En güzel günler sizinle olsun değerli arkadaşlar. Bim resmi aktüel ürünlerinde yarın neler var? Başlayalım. Hamur kesici 6,5 lira. Bambu salata kaşığı 4,5 lira. Üçlü set granit döküm sahan tava takımları 160 lira. Damlatmaz cam yağlıklar yarım litreleri 10 lira. Beğen butonunu ihmal etmeyelim. Çelik tavalar 26 santimetrelerde 140 lira. Döküm derin tencereler fiyatları 50 lira. Paslanmaz çelik tart halkaları fiyatları 20 lira. Kelepçeli kızartma tavası kek kalıbı değerli arkadaşlar 45 lira. Saksıda bitki çeşitleri, küçük boy bitkiler dekoratif, fiyatları ise 10 lira. Beşli ölçü kaşıkları set fiyatları 10 lira. 5 raflı plastik rattan ayakkabılık fiyatı 50 lira. Orta boy örgü ipleri çeşitleri her birinin fiyatı ise 14 lira değerli arkadaşlar. Çok amaçlı fırçalı bulaşık eldivenleri 10 lira. Küçük boy bakır sahanlar fiyatları 40 lira. Farklı renk ve desenleriyle sunum tabakları 19 lira. Bu arada beğen butonunu ihmal etmeyelim. Fincan görünümlü karıştırma kapları 10 lira. Dikdörtgen çamaşır seleleri, leğenler 20 lira. Metal tencere tava düzenleyicileri 45 lira. Çerezlikler fiyatları ise 28 lira. Borosilikat cam French presler fiyatları 20 lira. Dekoratif vazolar 19 lira. Beğen butonunu ihmal etmeyelim değerli arkadaşlar. Magnolia bardakları 5 lira. Katlanır süzgeçler değerli arkadaşlar ikili set. Görevi şöyle göstereyim. Yukarıdaki ürün küçük boy olan, alttaki ise büyük boy olan. Set fiyatları da 24,5 lira. Üçlü eskitme zigon sehpa takımları takım fiyatları 110 lira. Kahvaltılık baharatlık takımı değerli arkadaşlar 3 bölmeli bir takım 29 lira. Desenli kırlent kılıfları çeşitleri fiyatları 28 lira. 5 raflı ayakkabılıklar, plastik ayakkabılıklar değerli arkadaşlar 65 lira. 5 parça standlı baharatlıklar 70 lira.
Dörtlü set renkli mini saklama kapları, set fiyatları 6,5 lira. Dekorlu fırın tepsileri çeşitleri değerli arkadaşlar, görseldeki ürünlerin her biri ise fiyatları 28 lira. İkili set banyo paspas takımları, takım fiyatları 40 lira. Kaymaz taban halı çeşitleri 80'e 120 cm ölçüleriyle her birinin fiyatı ise 45 lira değerli arkadaşlar. Sümbül saksılar fiyatları 23 lira. Kumaşlı piknik sepetleri pötü kareli kumaşlarıyla 40 lira. Şerbet muslukları 3 litrelik değerli arkadaşlar, günlerinizde gerçekten kullanışlı bir ürün olabilir. Fiyatları ise 28 lira. Abone olmayı da lütfen ihmal etmeyelim. Üçlü duvar rafları setleri, set fiyatları 50 lira. Karıştırma kaşıkları setleri değerli arkadaşlar, yani bu ürünleri de değerlendirebilirsiniz. Beşli set fiyatları 25 lira. Desenli seramik vazolar fiyatları 35 lira. Ayarlanabilir askılı önlükler, kusura bakmayın yanlış söyledim, 20 lira farklı renk ve desenleriyle. Saksıda yapay bitkiler 28 lira. Desenli cam sürahiler 16 lira. Saklama kutuları, çok amaçlı kutular 11 lira. İki çekmeceli ahşap komodinler değerli arkadaşlar, ahşap görünümlü, bilginiz dahilinde olsun, 65 lira. Çift taraflı, iki tarafı da değerli arkadaşlar biliyorsunuz bir tarafı büyüteç gibi olan ürünlerden masaüstü makyaj aynaları 35 lira. Desenli metal bardaklar 10 lira. Yine farklı renkleriyle üçlü bardak setleri, üçlü set fiyatları 11 lira. Metal çöp kovaları değerli arkadaşlar 10 lira. Paşabahçe'den çay bardakları altılı set, set fiyatları ise 35 lira. Beğen butonunu da ihmal etmeyelim değerli arkadaşlar. Ahşap sunum sehpaları, masaları, setleri, ikili set fiyatları 100 lira. Abajurlar değerli arkadaşlar farklı renk seçenekleri de mevcut, 50 lira. Desenli bardak altlıkları altılı set <laughs> değerli arkadaşlar, altılı set fiyatları ise 11 lira. Kelepçeli kek kalıpları 28 santimetrelerde 65 lira. Seramik vazolar 29 lira. Yine çok kullanışlı bir ürün, devrilmeyen, kaymayan tekerlekli tabureler 70 lira fiyatları var.
Plastik çorba kaseleri 45 lira, toplam 9 parça bir set. LED ışıklı gece lambaları farklı renkleriyle 35 lira. Üçlü çini vazo setleri set fiyatları 70 lira. Farklı renk ve desenleriyle çift kişilik yatak örtüleri ve ikili yastık kılıfları takımları, takım fiyatları ise 100 lira değerli arkadaşlar. Hasır ekmek sepetleri, kumaşlı ekmek sepetleri 28 lira. Şönil çift taraflı kilim çeşitleri 70'e 140 ölçüleriyle fiyatları 65 lira. Jakarlı kadife bornozlar, kadın erkek bornozlar 140 lira ise fiyatları. Cam çerezlik standları 45 lira. Dolap içi düzenleyiciler, raflar, dolap içi düzenleyici raflar 35 lira. Desenli oklava setleri, ikili set değerli arkadaşlar, altındaki standı ile birlikte set fiyatları 29 lira. İşlemeli dövme bakırdan çaydanlıklar, 3 litrelik çaydanlıkların ise fiyatları 130 lira değerli arkadaşlar. Dekoratif ürünlerden sarkan sarmaşıklar fiyatları 45 lira. Tekli halatlı duvar rafları değerli arkadaşlar. Görseli durdurup ürünü inceleyebilirsiniz. Fiyatı 40 lira. Süngerlikler penguen görünümlü şık ürünlerden 40 lira. Altılı set desenli renkli fincan takımları değerli arkadaşlar, altılı takımın ise fiyatı 65 lira. Masaüstü çalar saatler değerli arkadaşlar farklı renkleriyle 35 lira. Borcam dikdörtgen salata tepsileri 35 lira. Desenli çay termosları 1,2 litrelik kapasiteleriyle fiyatları ise 45 lira. Porselen fırın kapları 45 lira. Emaye vintage çaydanlık setleri fiyatları ise 280 lira değerli arkadaşlar. Amerikan servis ve bardak altlıkları ikili set fiyatları 16 lira. Yuvarlak banyo paspas takımları üçlü set fiyatları 45 lira. Grundig'den saç düzleştiriciler 200 lira. Desenli kupa çeşitleri değerli arkadaşlar fiyatları 20 lira. Bölmeli peçetelikler fiyatları 20 lira. Ahşap peçetelikler fiyatları ise 23 lira değerli arkadaşlar. Arzum'dan saç kurutma makineleri 190 lira. Şişe görünümlü mumluk çeşitleri her birinin fiyatı 19 lira. Altı kancalı fincan kupa askıları fiyatları 16 lira. Peluş sıcak su torbaları değerli arkadaşlar 1 litrelik sıcak su torbaları fiyatları ise 35 lira.
Altılı melamin tabak takımları 22 santimetrelik desenli tabak takımlarının da set fiyatları 45 lira değerli arkadaşlar. İki katlı çiçeklik standları fiyatları ise 50 lira. İkili set modern yan sehpa takımları takım fiyatları ise 50 lira değerli arkadaşlar. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici raf standları fiyatları 65 lira. Doğal ağaç duvar saatleri fiyatları 50 lira. Kırlent kılıfları çeşitleri farklı renk ve desenleriyle fiyatları ise 50 lira değerli arkadaşlar. Sırtlıklı sandalye minderleri 28,5 lira. Renkli mini ledli masa lambaları 28 lira. Vazo çeşitleri farklı renk ve desen seçenekleriyle fiyatları da 40 lira değerli arkadaşlar. 8 parçalık çay sunum setleri set fiyatları 140 lira. Üçlü şamdanlık mumluk setleri üçlü setin de fiyatı ise 20 lira değerli arkadaşlar. İkili kumaşlı kirli çamaşır sepetleri set fiyatları 100 lira. Zürafa görünümlü masa lambaları fiyatları ise 50 lira. 6 parça saklama setleri set fiyatları 40 lira. %100 pamuktan battal boy farklı renk ve desenleriyle değerli arkadaşlar nevresimler battal boy 220-240 ölçülerinde fiyatları ise 200 lira. Seramik ayaklı meyvelikler 45 lira. Nostaljik ürünlerden bir tanesi arkadaşlar sabit telefonlar, fiyatları ise 40 lira. Figürlü tuvalet kağıtlı askıları 20 lira. Renkli dondurma kaseleri üçlü set, set fiyatları 40 lira. Fil figürlü vintage abajurlar fiyatları 100 lira. Kahve fincan takımları altılı set 105 lira. Farklı renk ve desenleriyle değerli arkadaşlar ikili set çizgili kare minderler fiyatları ise 50 lira. Kapaklı saklama kutuları çok amaçlı kutular 27,5 lira fiyatları var. Seramik özel işlemeli değerli arkadaşlar altın renklerinde yaldızlı da kare meyvelikler 190 lira fiyatları mevcut. Çekmeceli ceviz dresuarlar 90'a 120 ölçülerinde 100 liralık fiyatları mevcut değerli arkadaşlar. İkili Amerikan servis ve bardak altlıkları setleri 28,5 lira. Mutfak sandalyeleri 105 lira.
Balkon bahçe sandalyeleri ikili set. Bu sandalyelerin de set fiyatı 190 lira değerli arkadaşlar. Basamaklı merdiven tabureler, iki basamaklı taburelerin fiyatları 140 lira. Üçlü bambu kapaklı cam saklama kavanozları setleri, set fiyatları 35 lira. İki kapaklı ayakkabı dolapları değerli arkadaşlar, iki tane ürünün kapağı mevcut görebileceğiniz gibi ve içerisinde de toplam 4 tane bölmesi mevcut ürünün, bilginiz dahilinde olsun. Fiyatı ise 200 lira değerli arkadaşlar. Beğen butonunu da lütfen eksik etmeyin, ihmal etmeyin. Desenli yemek takımları toplam 24 parça 280 lira. 4 çekmeceli düzenleyici çok amaçlı organizer dolap değerli arkadaşlar. Papatya desenli bir ürün, fiyatı ise 70 lira. Beşli set kilitli kapak saklama kapları seti, set fiyatları 45 lira. French press ve kupa ikili seti, set fiyatı 65 lira. Değerli arkadaşlar, geniş iki çekmeceli ayakkabılık dolapları, ürünün genişliği 100, boydan da 100 santimetre ölçüsü var değerli arkadaşlar. Ve bu bölgede görebileceğiniz gibi bir adet de çekmecesi bulunmakta. Çekmeceli ayakkabılık dolabı üst kısım değerli arkadaşlar alttakilere göre biraz daha geniş. Toplam sayarsak iki tane geniş bölmesi değerli arkadaşlar. 3 tane ve 3 tane sağda olmak üzere toplam 6 tane daha normal ayakkabılık bölmesi ve en altta da 2 tane daha geniş bölmesi var değerli arkadaşlar. Ürünün bilginiz dahilinde olsun. Ayakkabılık dolabının ise fiyatı 290 lira değerli arkadaşlar. Bronz tel havluluklar fiyatları 50 lira. Eskitme katlanır tabureler fiyatları 110 lira. Sunum kaseleri mermer desenleriyle altılı set, set fiyatları ise 70 lira değerli arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyelim. Kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyelim. Zil bildirimlerine tıklamayı da, gelecek videolardan da ilk haberdar olmayı da lütfen unutmayın değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.